Hazreti Hüseyin Efendimiz Medine-i Münevvere'de kan akmasını önlemek için feragat etti, Mekke'ye hicret etti. Ama Mekke'de de rahat durdurmadılar. Şimdi çatışma kültürü Yezidi kültürdür. Bunun altını çizin. Karşınızdaki kimse sizi haksız olarak size çatıyorsa, size saldırıyorsa Yezidi kültürü var onda. Bu kaçınılmazdır. O yüzden müminler genel olarak kendilerine saldırılmaz, olmazsa olmazlarına dokunulmazlarsa çatışma kültürünün içerisine girmezler. Girmemeleri gerekir. Ama İslam dünyası öyle bir hale getirildi ki bakın çok basit. Irak'ta Amerika ile savaşan var mı? Yok, birbirleriyle çatışıp savaşıyorlar. Suriye'de bir başkasıyla çatışan var mı? Yok, herkes birbiriyle çatışıyor. Yemen'e bakın, birbiriyle çatışıyor. Çok acı bir örnek. Filistin'e bakın. Yani Filistin İsrail işgali altında, Filistin'de iki grup var. Serbest bıraktığında ikisi de birbiriyle çatışıyor. Bakın ikisi de birbiriyle çatışıyor. Enteresan bir şey. Mesela İslam dünyasının içerisine böyle neo-selefi, Vahabi çizgisi koydular. Çektiler fitilini, koydular İslam dünyasının içerisine. İslam dünyasının içerisine en fazla çatışma çıkaran gruplardan birisi bunlar. Önüne geleni kafir, önüne geleni normalde müşrik, önüne geleni bir şey ilan ediyorlar, çatışma başlıyor. Senin sakalın kusurlu, sarığın kusurlu, haydarın kusurlu, yaptığın zikrullah kusurlu, yaptığın amel kusurlu, namazın geçmiyor, o geçmiyor, hiçbir şey olmuyor. En güzel Müslüman onlar. En iyi Müslüman da onlar. Onların bütün ibadetleri kabul oluyor. Bir başkasınınki değil. Bu çatışma zihniyeti. Nereden geliyor bu? İslam dünyasında Yezidi bir kültürdür bu. Yezidi bir kültür. İslam dünyasında bir Müslümanla bir kimse çatışıyorsa Yezidi bir kültürdür o. Ve o kimsenin dininle çatışıyorsun.